Vardı. 770 bende vardı. 1100 Cem abi de vardı. 2100 sende vardı. Berat'ta kaç vardı? 4 500 de sende vardı.
500 de bende vardı.
3000
Gelen.
4 4.5K'ya yakın hasar atmışız ya, daha ne olsun.
Abi gelen gözükmüyor bu arada.
Abi şuraya indiler ya.
Nereye? Ben görmedim.
Bak şuraya.
Bizi Cem abi atlattı değil mi?
Berat ben. Evet.
Ben Cem abi çatılara indiriyorum. Cem abi beni yerlerde süründürüyor.
Biraz da sen... Ulan ben de az yerde sürünmüyorum.
<laughs>
Baygın.
Berat baygın da.
Oynayalım mı? Silahım var.
Abi bende silah yok da oynayın derim ya. Bir kişi gördüm sadece. Yok iki.
Mini atayım.
Yok. Bir değil de abi kalabalık.
Mini atayım.
En az üç.
Abi silah ver artık ne olur. Gözünü seveyim. 8x'i şırıngaya takacağım.
Bir tane daha düşük var. Biz oynuyoruz abi buraya.
Abi oynayın. Ya hak diyeceğim.
Info var mı? Neredelerdi?
Şurada
Abi.
Tam buradalar.
içeride kutunun orada, kutunun. Benim kargalar bir yere gidiyor lan, kuzgunlar. Ne oluyor? Bak şu kutunun arkasında. Kutunun arkasında.
Tamamdır.
Çıktı. Oradan çıktı. Sağa geçti.
Sağa geçti aynen.
Sağa geçti. Onun silahı yok sanki.
Yakında biri daha var. Yakında biri daha var. Bir dakika. Lan hemen bizim burada.
Kafalı dur abi.
Emin.
Dikkat et. Sağ tarafa oynamıştı o. Şu sağdan oynayacak. Gelsene gelsene benimle oynasana.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Orada zaten ses aldım da tek gidemedim.
Bak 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 bak.
Helal.
Düştü bu.
Abi.
O yakın. Abi yanlış mı görüyorum lan?
Oh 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 oh.
Şu AK. Ha tamam.
Ben geçtim çünkü elimde şey vardı.
Tamam okey okey. Cem abi sen ne yaptın? Ha geldin mi buraya?
İyiyim ben geldim.
Abi kimde keskin var? 8'i vereyim.
Şu an hiç kimse de galiba.
Bende var.
Al. Al abi şu 8'i. Tamam.
Ya Tahir'e ya bana patlar.
Pat.
Aynen abi. Genellikle yayıncılara oluyor.
Nedense aynen tam diyecektim. Nedense sadece yayıncılara patlıyor abi bu. Bu arada
Emin olun o kişi benim ya. Ben yayıncı değilim ama emin olun o kişi ben olacağım.
ya Ferhat abi sana ödünç verdiğim 8x'i geri alabilir miyim abi?
Ben şurada birini gördüm. Şurada.
Al.
Bak. Ben de sana şöyle lazer vereyim abi. Lazerin gücü çok önemli.
He yok ya ben no scope'da oynarım. Geriye bir 4x atmıştım da şimdi onu koşamam ya. Şöyle vururuz ya.
Bizim chatte şaşırdı. Tahir 8x verdi diye. <laughs>
Burada M4 var.
Yakın olalım. Bir yere dalmadan önce birleşelim güçlerimizi bir olalım.
Ha, kartal var. Kartal uçuyor şurada.
Nova mı?
O <clears throat> aynen Nova dolar herhalde.
Nova mı köprü mü abi direkt?
Abi kastı bu arada. Çok iyi kastı bu arada abi.
Burası yanıyor ya bence.
Oy oy oy. Oha!
Ne oluyor?
Abi ben bir...
Lan nereye geldik?
Aha bomba geldi.
Bomba.
Abi dikkat et.
Baygın var. İki baygın var.
İki baygın mı var? Ben bir çektim ama.
Aynen.
Ben bir çektim.
Benim baygın biri.
Ben de çektim bir tane. Bomba.
Bomba geldi.
Cem abi buraya doğru gelsene bir. Buraya doğru oynasana bir.
Bende bende.
Tamam Ferhat alıyor beni. Abi onların baygını yok. İki kişi kaldılar.
En sağdan açmanız lazım. Berat hiç ses verme bence oradan.
Berat gitti, Berat gitti.
Biz buradan oyalayalım. Sen arkalayacaksın çünkü.
Ben oradan bir ses daha aldım ya.
Abi oyalayın, ben çatıya çıkacağım. Berat.
Benim kill gelmedi bu arada.
Süpersin, süpersin.
Ha şimdi geldi benim.
Şimdi geldi. Berat, Berat.
O da baygın.
Tamam. O da baygın. Bas, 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 bas.
Oynadım.
Bas.
Son bir.
Son bir, son bir, son bir.
Son bir vurdum.
Bas, bas. Ferhat dikkat et.
Buradaydı buradaydı en son.
Dikkat et abi. Helal, helal, helal.
Helal be.
O zaman loot time.
Hadi eyvallah.
Abi şu kompa atın artık, birisi alsın. Allah aşkına şu kompa alın artık ya.
Abi takacak silahım yok da ver yine de sen.
Abi şunu kim aldı? İnan.
Abi bir kozmik atasözü alır mıyız?
Bir kozmik atasözü. Seni gidi küçük hamster. Mesela bak. Yaz bunu bir yere, bu güzel laf.
Chatten özellikle istiyorlar da.
<laughs>
Ya da seni gidi çöl faresi, tarla faresi meşhur sözlerinden.
Aynen.
<laughs>
Az önce yalnız tam adamları...
Abi köprü tutulmuş, köprü tutulmuş, köprü tut. Abi köprünün başında bir dursana. Berat.
Aa açık açık.
Ya bas ya.
Yok yok abi, yok yok.
Daha adam mı var?
Evet evet.
Adam.
Abi çıktın oraya.
Çıkacağım da. Şuradan bir aslında çıkayım ya.
Şurada mıydı lan adam?
Evet, orada Ferhat.
Ben çıkıyorum abi yukarı. Abi göstermeyin. Göstermeyin. Ben hemen yukarıya çıkıyorum.
Adam yatıyor orada.
Aynen aynen. Ben yukarıya çıkıyorum.
Tam şurada yat. Oo bana ne vurdu. Lan ayaklarımı görüyor.
Ya hak. Vallahi çıkacağım galiba.
Şurada da var bir tane. Orası bir tane yedi.
Şans dileyin.
Bol.
Hayır abi sen çıkarsın ya.
Aha çıkamadım. Tutunmadı. Tutunmadı. Vallahi sisliyorlar abi.
Kanka gaz.
Sisliyorlar her yeri.
Sağa sola dikkat edin bak. Şuralara yatıyorlar her zaman.
Ben öne oynadım biraz.
Soldaki sağa çıkacak bence. Onu sislediler.
Bence onlar alacaklar çıkacaklar.
Abi tamam, ben yukarıdayım bu arada. Ferhat abi bakma bakma sen. Sadece
Yok yok bak.
Aynen.
ortaya yanaştığım zaman adamlar ses kasamasın.
Aynen. Şurası temiz artık. Bak şurası temiz. O yatan adam sağa geçti.
Abi ben o zaman sola geçiyorum.
Bir yöne geçelim mi?
Ne yapalım? Dalalım mı? Sis var.
Yok yok abi, bir saniye. Bir
Bunlar
Abi şimdi sıksanıza ses kasamasınlar.
Abi şimdi birisini bayıyorum.
Baya bayağı bir dalalım.
Oynuyoruz.
Gir gir artık gir.
İki baygın.
Yürü yürü yürü.
Binemedim ya. Bindim. Info var mı? Kulübe kulübe kulübe.
Aldınız onu.
Kulübe bende. Tamam helal.
Ah be.
Öyle bir şey yok.
Samet zıplıyordu yine ama.
Öyle bir şey yok. Zıplıyordu aynen. Ama tutup zıplamak ne kadar mantıklı abi, zor duruma düşünce.
Helal. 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 Ama alan geliyor abi. Ne kadar gitmemiz doğru olur?
Arkadaki iki drop'a dönsen de oradan da AVM çeksek nasıl olur? Aa
Yazın bunu bir kenara.
Araç geliyor.
adamlar gidiyor. İki araba önümüzde var. Drop'a gitti bir tanesi, bir tanesi de arkada.
Tamam tamam. Tamam. Abi araç patlatma challenge.
Hadi abi.
Tamam.
Sağda araç var abi. Sağa gitsene. Sağ. Buradan sağa gir tam. Tam sağa yap.
Hepsi burada abi.
Abi solda.
Yo yo abi araç lazım çünkü bunun benzini yok.
Solda. Ha işte onu ben bunu daha öncesinde görmüştüm işte.
Yani.
Oyun takibi. Bunlar drop'a alıyorlar ya. Şurada bir tane tepe gibi bir şey var ya, oradan indirebiliriz.
Abi drop almıyorlar. Yo yo gittiler.
Gittiler mi?
Çöktü drop'u aynen.
Gittiler gittiler. Bak soldalar. Gördün mü?
Aa,
Bu evde durmuşlar.
Aynen.
burada durmuş, burada durmuş, önümüzde durmuş.
Almış. Aynen.
Şurada aşağıda düşüşte.
Gördüm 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 gördüm.
İstersen gel oranın tepesine alsın.
Bir saniye.
Adam güzel.
Kardeş.
Yedim hatta.
Atsan kafayı tek sanki ya o.
Yapıştırın abi.
Ya HS body attım ama yani o bir tane hasara dızladın değil mi onu?
Evet ısladım. Biraz da ben aynen hatta değmedi bile.
Abi
Aa AVM var. Çök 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 AVM'ye çök.
diğerleri de orada olacak ya.
Ha gördüm, açıktaydı şurada.
Oo yine alandayız. Abi kafa geliyor buraya.
Bir gör.
Buraya kafa geliyor.
Arada kalacak.
Adam geziyor.
Oha panzer.
Adam tank almış lan.
Panzer mi?
GTA sandım. <laughs>
Kankam. Yedim bir tane.
Oy. Bunlar tanka sıkıyorlar.
Buradan da bir araç geçti.
Şuradan sıkıyordu tam. Aa tepe sol taraf.
Ne oluyor abi?
Berat, Berat buraya kafa geliyor.
Abi yedim ben bir tane abi.
Şurada şurada. Şuradaydı. Şuraya geçti. Bayağı arkaladılar. Aa sağ taraf burada geliyor. Burada molotof atıyor.
Ne bitti mi?
Tank, tank geliyor.
Bitti. Oo bitti lan.
Çok güzel.
Bir tane çektim abi. Baygın.
Nere abi?
Şeyde. Tankın orada.
Tamam öldü onlar, öldü onlar.
Helal. Helal. Arka taraf kaldı bu arada.
Şu taraftan bir yerden sıkıyordu onlar.
Aynen aynen. Oradan bakıyorum da ben buradan göremiyorum bu arada.
Araba var.
Info var mı? Araç var ya.
Abi şurada.
Tamam buraya
Onlar da kaldı.
Abi şura geldi. Helal.
Baygın şurada arabanın orada.
Ulan benim sıktığım adama.
Abi arka geldi. Berat arkaya baksana bir.
Arka nereye geldi abi? Bu evlere mi oynadı?
Ev var ya, ev ev. Ev.
Aa siste vurdum lan adama.
Abi beni bir koruyabilir misiniz?
Kanka bence hiç gitme. Maç bizde. Benim tavsiyem yani. Alırlarsa bitirirler.
Arkamızdan bomba atılıyor, farkındasınız değil mi?
Ben atıyorum. Adam şu evde.
Onlar gelecek ya.
Abi dropta, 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 dropta.
Baksana avucumuzda.
Bak infoladım. Bak şu dropta.
Top baygın.
Drop baygın mı? Onun canı birdi ya.
Hayır hayır.
Tamam o ölecek, ölecek.
Bir tane AVM yedi. Aynen ölür o.
Aynen. Abi şu evde de birisi var bak.
Şunlar ne yaptı?
Onlar gelecek.
Şu evde de birisi var.
Şurada.
Sistekileri vuralım.
Geliyorlar abi bak bu taraf geliyor.
Abi Berat sen buraya... Oy.
Ne oluyor lan?
Oy Cem abi burası çok açık. Kavrayın kavrayın gitmesin yerden.
Abi ben şu çatıyı alıyorum ya.
Sislediler.
Gene sis attılar arkadaş adamlar.
Adamlarda ne sis var mı ya?
Buradalar. Öldüler.
Helal.
Bitti mi orası?
Aşağı mı kaldı?
Aynen Berat'ın olduğu yer.
Orası bitti.
Burada bitti abi, burada bitti.
Orada bittiyse iki kişi
O zaman
Kaldı.
kaldı abi.
ne kaldı geriye? Bir şey kalmadı.
Şu tarafta olabilir mi? Adam çekmiştik ya drop'un orada.
Baygın da evet.
Ya orası ya da en aşağı evler olabilir mi? Evler de olabilir. Bir saniye abi.
Gördüm.
Info.
Nerede?
Yazın bini. Yazın bini. Şurada abi. Ağaç arkası.
Bir tane body yedi benden.
Sisliyor. O buggy'ye kaçacak. Buggy'yi patlatıyorum. Tamam buggy ile gidemez artık. Yer misin buradan bir Hacı Bekir lokumu? Yemez bence. Şimdi yer misin? Yemedi. Şimdi bence yedi ya. Bu sefer yedi.
Abi o bombalardan nasıl sağ çıkabildin sen?
Kendini patlat.
Adam kendi kendini patlattı.
Ya.
<laughs>
Yalnız o mermilerden kaçması inanılmaz.
Ne yaptın abi o adama? Harbiden ya. Son adam nerede acaba?
Son adam gerek.
AVM Quick. Hadi AVM Quick. Hadi var mı Quick?
Abi AVM no scope 360 flick shot.
Var mı?
Ha gaz öldü.
Burada lan.
Ay ya.
Aa! Win lira ama.
Adamlar intihar etmeyi
Win-win'dir evet.
Mındar, adam sonradan mındar gitti abi.
tercih.
Bu arada efsane var ya, yargıda atıyoruz abi. Gerçekten.
Aynen aynen.
Bu maç sanki kill'imiz var mı?
Var var.
Bu maç pek yok ya.
Yokmuş.
Oho, bana baksana. Adamları şey yapmışım. Cesaret vermişim adamlara. Hadi yapabilirsiniz gibi.
Abi çok iyi gidiyoruz ama.
Aynen bayağı iyi.